Rahat ettiğin bir oturuşta otur. Omurganın dik ve düz olduğundan emin ol. Eller dizlerin üzerinde ya da avuçlar birbirinin içinde. Eller dizlerin üstündeyse baş ve işaret parmaklarının birbirine temasta olduğundan emin ol. Baş, omurga aynı hizada, ne öne ne arkaya doğru sarkmıyor. Kalçalar yerde sağlam, rahat. Gözler, ağız hafifçe kapalı. Tüm bedeni, gövdeyi en rahat olacağı şekilde ayarla. Eğer bedeni sıkan bir şey varsa gevşet. Herhangi bir yerinde gerginlik varsa gerginliği azaltmaya çalış. Ve kendini fiziksel olarak rahat ettir. Bu pratikte derin odaklanma çalışması yapacağız. Zihni odaklama için bir teknik. Zihni bedene ya da bedendeki herhangi bir hisse, duyuma sabitlediğimiz bir teknik. Bilinci bir uzay gibi hayal edebiliriz. Sınırsız ve sonsuz. İki kaş arası bölgedeki karanlık alan sanki bilince açılan bir kapı, bir ışık noktası. Bilinçaltı, bilinçüstü ve bilinç arasındaki bir köprü. İki kaş arası bugün odaklanma için seçeceğimiz yerlerden biri. Öncelikle fiziksel varlığının farkına var. Bedenini fark et. Çalışma boyunca hiç hareket etmeden durabilmek için gereken her türlü ayarlamayı yaptığından emin ol.
Öyle ki çalışma boyunca bedeninden ve dışarıdan gelecek fiziksel duyumlar, deneyimler seni rahatsız etmesin. Ve rahat, hazır olduğunda yavaş yavaş sessizleşmeye başla. Fiziksel bedenine odaklan. Başın tepesinden ayak parmaklarına. Herhangi belirli bir bölüme konsantre olma. Ama vücudunu bir bütün olarak görmeye çalış. Her bir bölgeye eş bakışla, tepeden tırnağa tüm vücudun farkındalığı. Tek bir bakışla tüm bedeni görmeye çalış. Odağın sadece fiziksel beden. Dikkatin sadece bedenin hareketsizliği üzerinde olsun. Olur da hareket etmen gerekirse bunun da farkında ol. Hiçbir hareket bilinçsiz olmasın. Elinden gelenin en iyisini yap. Ve artık bedeni en ufak bir şekilde bile hareket ettirme. Bu içsel yoga pratiğinin ilk adımı. Sabit, hareketsiz, rahat bir beden. Herhangi bir şeye konsantre olman gerekmiyor. Sadece vücudunun, bedeninin farkında ol. Bu meditasyon çalışmasının en önemli ve temel parçası.
Eğer hareket etmen gerekiyorsa, gerçekten hareket etmen gerekiyorsa, farkındalıkla kendine harekete ihtiyacın olmadığını söyle. Şu an kıpırdamak, hareket etmek yok. Farkındalıkla tüm vücuda bakmayı sürdür. Beden sanki bir heykel gibi. Beden sabitliğini buldukça ve artık hareketsiz kaldıkça bilinç daha ince alanları görmeye başlar. Zihni kontrol etmeye başlamadan önce bedeni kontrol edebilecek güce sahip olmalıyız. İncelikli alanlara konsantre olmadan önce daha kaba şeyler üzerine deneyim geliştirmeliyiz. Beden gibi. Şimdi farkındalığını nefese yönlendir. Bu bedene göre daha incelikli bir alan. Doğal nefesinin farkına var ve soluduğun havaya odaklan. Burun deliklerinden akan doğal nefes. Daha çok almak ya da vermek için bir çaba gösterme. Sadece nefes aldığında nefes aldığını bil ve nefes verirken nefes verdiğini.
Tüm dikkatin sürekli bir şekilde nefes üzerinde. Nefes alışverişini farkındalıkla izle. Kesintisiz bir dikkatle. Sadece nefes alma sürecini izle. Nefes doğal bir şekilde burun deliklerinden içeri doğru giriyor. Sanki iki kaşının ortasına doğru yükseliyor. Nefes iki burun deliğinden içeri ayrı ayrı giriyor ve iki kaşının ortasında birleşiyor. Nefes, burun delikleri ve kaş ortasıyla bir üçgen oluşturuyor. Üçgenin tepesi, kaşların ortası. Nefes farkındalığına devam et. Nefesin burun deliklerinden kaşların arasına kadar geçişini izle. Kesintisiz, sürekli bir dikkatle bu üçgeni takip et. Nefes doğal akmaya devam ederken sanki her nefesle biraz daha nefesine yaklaşıyorsun. Her nefes alışında ve verişinde sanki içeriden akan bir om sesi. Her nefes alış ve verişinde om sesini içinden tekrarla.
Farkındalığını sürdür. Nefes sanki üçgen gibi. Nefesin ilk girdiği anı fark et. Kaşların arasına yükselişi, burun deliklerinden dışarı doğru çıkışı. Nefes alış ve veriş arasındaki küçük boşluklar. Ve içeriden sanki nefesle akan om sesi. Ne zaman nefes alıyorsun ve ne zaman nefes alıp veriyorsun fark et. Her seferinde bir üçgen. Burun deliklerinden kaşlarının ortasına. Nefesin farkındasın. Om sesinin farkındasın. Sadece uygulamaya odaklan. Nefesi izle. Üçgen şeklini takip et. Om sesini zihinsel tekrar et. Her nefes alış ve verişte. Yavaş yavaş kendini benim sesimden de geri çek. Ve sadece nefesin, kaşlar arasıyla oluşan üçgen ve om sesinin farkında ol.
Konuşmaya devam edeceğim ama söylediklerimle senin hiçbir ilgin olmasın. Sen sadece nefesin ve om sesinin farkındasın. Bütünüyle farkında. Uyuma, uykuya düşme. Nefesi, üçgen şeklini ve om sesini birlikte çalışmaya devam et. Şimdi zihnini nefesten çek ve nefesi izlemeyi bırak. Tüm dikkatin iki kaş arasında ve om sesinde olsun. Sanki içeriden alnın ortasına bakıyormuşsun gibi. Sanki duvarın bir tarafından içeriye bakıyormuşsun gibi. Tüm beyin, tüm kafatası sanki bir oda gibi ve alın ön duvar. Bu ön duvara odaklı, kapalı gözler önünde deneyimleyeceğin siyah, karanlık bir boşluk, uzay. İçinde bir uzay, iki kaşının ortasında. Bu içselliğin farkına var. İçindeki uzayın. Tamamen rahat ol, gevşe. Beyin bir oda gibi ve alın ön duvar. Kafanın sağ tarafı sağ duvar, sol tarafı sol duvar. Başın arka tarafı ise arka duvar. Başın üst kısmı, tepesi, odanın tavanı.
Beynin sanki bir oda, odanın iç duvarlarını görmeye çalış. Sesimi takip et. İç tarafa odaklan. Ön duvar. Sağ tarafı görmeye çalış. Sağ duvarı içeriden görmeye çalış. Farkındalığını sol tarafa kaydır. Sol duvar. Dikkatini arka tarafa getir. İçeriden arka duvarı fark et. Farkındalığını başın tepesine taşı ve tavanı görmeyi dene. Sanki beyninin içinde oturuyormuşsun gibi. İçeriden iç duvarları, odayı görmeye çalışıyorsun. Odanın iç kısmı, odanın merkezi, alın, ön duvar, sağ taraf, sağ duvar, sol taraf, sol duvar, arka taraf, arka duvar ve üst kısım, tavan. Ön duvarı izle. Sağ duvar, sol duvarı izle. Tavan, ön, sağ, sol, arka. Başın içindeki odada o boş alanı gör ve kendini içeride hisset. İki kaşın ortasındaki boşluğun farkında ol. Tanımsız uzayın içinde, uzayla birlikte sen. Sen uzayın içindesin.
İki kaş arasına odaklanmaya devam ettikçe farklı renkler, şekiller, gölgeler ya da ışık noktaları olabilir. Bu hareketlerin, şekillerin, gölgelerin farkına var. Andan ana değişen her şeyi fark et. Andan ana değişimin, hareketin tam farkındalığı. Andan ana. Sadece izle, fark et. Dikkatin kaşlarının ortasında. İki burun deliğinden giren ve nefesin bir olduğu noktada. Kaşlarının ortası. Derin bir nefes al. Yavaşça verirken dikkatini, zihnini bulunduğun ortama getir. Vücudunu hareket ettir ve hazır olduğunda yavaşça gözlerini aç. Derin konsantrasyon çalışması sona erdi.